Eğitici T V'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Windows'ta bulunan gelişmiş başlangıç menüsüne nasıl ulaşabileceğinden bahsedeceğim. Ee, aslında eski Windows'larda ulaşmak kolaydı. Bu sekizden sonra, sekizden itibariyle onda, e, gelişmiş başlangıç menüsü gerçekten karıştı. E, nasıl ulaşılabilecek, neler, nasıl, e, yapılabiliyor? Çünkü bir de Windows onda getirilen yeniliklerin arasında hızlı başlatma seçeneği geldi. Normalde bilgisayarımız açılırken, e, kısa yol tuşlarıyla gelişmiş başlangıca ulaşabiliyorduk ama, e, artık hızlı başlatmayla, e, bilgisayarımız çok hızlı başladığı için orası atlanabiliyor. Yani gelişmiş başlangıca kısa yol tuşuna bassak bile ulaşamıyoruz bilgisayarımız açılırken. E, ulaşmak için bilgisayarımıza muhakkak bir, e, ön yüklenebilir bir Windows C D'si takıp oradan bilgisayarınızı onarın seçeneğine tıklayıp gelişmiş başlangıç seçeneğine ulaşıp artık Windows'umuz hakkında, yani Windows'la ilgili bir sorun yaşadıysak, e, yap-, ulaşabiliriz gelişmiş başlangıç, e, me-, menüsüne. E, bir hani ön yüklenebilir bir Windows format C D'si olması gerekiyor. Oradan bilgisayarınızı onarın dediğiniz zaman ulaşılabiliyor. Peki bu gelişmiş başlangıç, e, menüsüne neler yapılabiliyor? Bu menüde, e, bilgisayarımız güvenli modda başlatılabiliyor. Eğer Windows'umuzun sistem dosyalarıyla ilgili bir sorun olursa bilgisayarımızı onarabiliyoruz. E, bu tarz şeyler yapılabiliyor. Yani tamamen Windows'unuz kurtarma, e, odaklı, e, seçenekler var içinde. E, menüye ulaştıktan sonra, e, onları yapabiliyorsunuz zaten. E, sizi yönlendiriyor orada neler yapabileceğinize dair. İlk öncelikle tabii, e, bizim sıkıntı çektiğimiz yer o menüye ulaşmak. O menüye ulaşmanın, e, dediğim gibi bilgisayar açılırken kısa yol tuşuyla ulaşılabiliyordu ama artık hızlı başlatma olduğu için, e, ulaşılamıyor. Tabii bilgisayarınızın ayarlarına gidip hızlı başlatmayı kapatabilirsiniz. O bir seçenek ama kanalımızda da bulunuyor bu arada. Hızlı başlatma nedir, nasıl açıp kapanır gibi hızlı başlatma olarak aratırsanız muhakkak bulursunuz kanalımızda onun hakkında. O şekilde ulaşılabilir ama kötü bir öneri tabii ki bu, çünkü hızlı başlatmanın açık kalması, e, gerekiyor. Şimdi hızlı başlatmaya açmak için direkt Windows ayarlara gidebiliriz. E, Windows simgesine tıklayıp ayarlar dişli simgesine tıklıyoruz. Buradan güncelleştirme ve güvenlik. Buradan kurtarma bölümüne geliyoruz. Gelişmiş başlangıç. Şimdi yeniden başlat dediğimiz gibi gelişmiş başlangıç menüsüne ulaşabiliyoruz. E, bu kadar basit yani ayarlardan. Ama dediğim gibi Windows on gibi sekiz falan, e, sürümlerde, e, bu biraz karıştı. E, gerçi. O yüzden bu şekilde, e, gidebilirsiniz. İkinci yöntemi hemen söyleyeceğim. E, birinci yöntemi bu. Direkt gidebilirsiniz. İkinci yöntem ise e, buradaki Windows seçeneğine tıklıyoruz. Yine burada bilgisayar kapatma tuşu var. Aç kapa. Buna tıkladığımız zaman e, uyku, bilgisayar kapat, yeniden başlat var. Buradaki önemli şey yeniden başlat. Yeniden başlat'a tıklayacağız ama direkt tıklamayacağız. O zaman tabii ki de bilgisayar yeniden başlatır. Yeniden başlatı shift tuşuna basılı tutup tıklamamız gerekiyor. Şu anda parmağım shift tuşuna basılı. Yeniden başlat'a tıkladığım gibi bilgisayarım açılacaktır tekrardan. E, gelişmiş başlangıç menüsünü göreceğim karşımda yeniden başladığı zaman.
Gelişmiş başlangıç menüsü de aynen buna benziyor. İsterseniz devam edip, e, normal Windows'unuzu kullanmaya devam edebilirsiniz. Tabii bir sorunla karşılaştıysanız ki bu seçeneği yapamayacaksınızdır. Zaten gelişmiş başlangıca girmenizin neden en çok kullanılan nedenlerden biri Windows'u kurtarmak ya da güvenli moda, e, girmektir. Ya da bilgisayarınızı kapatabilirsiniz bu seçenekte ya da sorun gider diyerek bilgisayarınızı sıfırlayabilirsiniz, e, ya da güvenli moda geçebilirsiniz ya da Windows'unuzu onarma ile ilgili işlemleri yapabilirsiniz. Ha, tabii Windows'unuz açılmıyorsa, bu seçeneğe dahi ulaşamıyorsanız, e, bilgisayarınıza bir ön yüklenebilir Windows format C D'si takmanız gerekiyor. Onu taktıktan sonra format seçeneklerine girip bilgisayarınızı onarın, e, demeniz gerekiyor. E, tabii bilgisayarınızda hani kurtaracak önemli bir veri yoksa komple Windows'unuza tertemiz bir format atın derim tabii ki, ama illa açmak istiyorsanız da bilgisayarınızı onarın dedikten sonra bu ekran gelecektir karşınıza. Sorun gider diyerek bilgisayarınızı, e, onarabilirsiniz. E, bu menü Windows'ta işte gelişmiş başlangıç olarak isimlendiriliyor. E, çok basit bir konuydu. Hani biraz karıştığı için bundan, e, bahsetmek istemiştim. Birçok kişi gelişmiş başlangıca nasıl ulaşacağı konusunda bilgi, e, bilmiyor. Hani Windows'ta herhangi bir sorun karşılaştı mı herkes nedense format atmadan yana kalıyor. Ama bu gelişmiş başlangıç menüsü kullanılarak gerçekten Windows'umuzu kurtarabiliriz. Güvenli modda açıp bir virüs falan varsa onu temizleyebiliriz ya da bilgisayarımızı hiçbir format C D'sine ihtiyaç duymadan sıfırlayabiliriz. E, benim anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın. Cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.